Aysun Öz'le Baş Başa'ya hoş geldiniz. Bugün konuğum sevgili Sinem Kobal. Yıllardır tanıdığım, çok sevdiğim, çok yetenekli, çok güzel. Senin için çok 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 şey söyleyebilirim. Sinem hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Ne mutlu bana, çok mutluyum burada seninle beraber olduğum için. Çok özlemişim.
Ben de öyle, çok özlemişim. Ne güzel iki çocuk ama işe devam, sinema filmleri, bir taraftan yeni projeler. O yüzden gerçekten tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Son neler yaptın, neler izledin, nerelere gittin, nerelere gitmek istersin? Hani biraz onları böyle konuşacağız baş başa da. En son hangi konsere gittin?
En son Mabel Matiz konserine gittim.
Aa, Mabel, canım Mabel.
Evet, çok güzeldi.
<laughs> Her zaman Mabel çok keyiflidir. Böyle hayalini kurduğun konser var mı ya? Bir de şunu izlesem.
Eee, Coldplay konserini izlemeyi çok istiyorum. Eee, bakalım, takip ediyorum, yakalayabilirsem istiyorum.
Galiba hepimizin hayali Coldplay, evet ben de çok istiyorum.
Değil mi? Evet.
Belki ben de aynı fikirdeyim, yakalayabilirsin.
Evet, her giden her gideni gördüğüm zaman ah bu sefer de kaçırdım diyorum.
Evet, inşallah iki bin yirmi beşte bir Coldplay yapacağız hepimiz.
Evet.
Sen çok yolculuk yapıyorsun. E, seyahat ediyorsunuz görüyorum. Seviyorsun gezmeyi, yeni kültürler görmeyi, yeni yerler görmeyi. E, en son nereye gittin?
Eee, en son, eee, Mauritius'a gittim.
Hı hı. Nasıldı Mauritius?
Eee, çok güzeldi, eee, keyifliydi, tropik bir adaydı. Eee, aile tatiliydi. O yüzden bizim için de, eee, tatlı bir anı oldu.
Evet. Hayalini kurduğun yer, şuraya gitmek istiyorum bundan sonra dediğin yer.
Emm, yine, emm, ailemle birlikte, eee, Bali'yi görmek istiyorum. Oraya hiç gitmedim.
Hı hı.
Eee, hayal ettiğimde böyle kendimi görmek istediğim, gezmek istediğim yerlerden biri. Ben galiba sıcak ve güneşli yerleri seviyorum. Hep aklıma böyle ada adalar geliyor, evet.
Evet, özellikle de kış mevsiminde aklımız hep <laughs> Aynen öyle.
Değil mi? Şu an daha da o taraf geliyor, evet.
Ee, son gittiğin sergiyi hatırlıyor musun?
Eee, son gittiğim sergi galiba, eee, Oyuncak Müzesi'ndeydi.
Aa, ne güzel.
Evet.
Çocuklarla mı gittiniz?
Eee, evet.
Evet. Çocuklarla birlikte insanın gittiği böyle yerler de değişiyor, değil mi?
Değişiyor, evet, ekleniyor. Daha çok çeşitleniyor aslında.
Evet.
Bizim de hayatımıza başka renkler katıyorlar.
Evet, oyuncak müzesi. Peki e, böylece sergi hem müzeyi de cevaplamış oldun ama böyle favori müzen var mı? Hem dünyada hem Türkiye'de buraya gitmeyi çok severim ya da takip ederim genelde sergilerini diyebileceğin.
Emm Eee, Louvre Müzesi tabii ki, aaa, her zaman, eee, görmeyi, eee, sevdiğim bir müze. O gez gez bitmiyor.
Gez gez bitmiyor zaten.
Her seferinde başka bir şeyle karşılaşıyorsun. Eee, onun dışında böyle daha küçük şehirlerde olan farklı, eee, müzeler var. Mesela onları da gezmeyi seviyorum.
Hı hı, evet.
En son bir, emm, İşkence Müzesi diye bir müzeyi ziyaret etmiştim ve çok enteresandı ve tüylerim ürpererek çıktım oradan.
Evet.
Eee, o anlamda keşfetmeyi, değişik müzeleri gezmeyi de seviyorum. Eee, burada da zaten müze kartı vardı benim.
Hı hı.
Eee, çok seviyorum. Eee, Dolmabahçe Sarayı'nda gezmeyi seviyorum ya da gidip bir Koç Müzesi'nde ziyaret etmeyi seviyorum. Eee, Sabancı Müzesi'nde de şahane eee, etkinlikler oluyor, çok güzel e, eserler geliyor. Gerçekten hepsini görmek bu anlamda özellikle ülkemizde beni çok mutlu ediyor. Eee, yurt dışında da gittiğim zaman mutlaka eee, dediğim gibi en etkilendiklerimden biri. Eee, başka neyi söyleyebilirim? Düşünüyorum. En enteresanlarından bunlardı galiba.
Evet ama en enteresanını söyledim bence.
Diğerleri aslında hep, evet, diğerleri aslında bir- birçoğumuzun bildiği.
<chuckles> Evet. E, antik şehir gezmeyi sever misin?
Eee, antik şehir severim aslında ama özellikle bir antik şehri görmek için sere- seyahat etmedim açıkçası.
Hı hı.
Ama seyahatimde eğer rotada varsa bir antik şehir, eee, mutlaka uğramaya çalışırım.
O kahverengi tabelalar hep insanı yoldan çıkarır, değil mi?
Evet, bir, bir, bir çeki, çekiyor, evet, evet.
<chuckles> Evet. Yakın zamanda ya, ya şu şehre de, şu antik kente de gitsem dediğin böyle bir antik kent var mı kafanda?
Konuşuyoruz da hayatımızda da hep. Göbeklitepe o kadar çok hani konuştuğumuz ve tarihe de o kadar sürpriz yapan bir e, yer ki e, ilk fırsatta orayı tekrar görmek isterim diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bir sürü şeyi yerinden oynattı, bir sürü bilgiyi yerinden oynattı ve e, onun gizemi ve e, merakı beni de sarıyor, çekiyor açıkçası.
Evet, evet, aynen. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.